Ebu Safvan Abdullah İbni Büsr el-Eslemi radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Hayrun nas men tâle umruhu ve hasune ameluhu. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. Allah'tan uzun ömür isteyip güzel ameller istemek gerekir. En kötüsü de tersi de bunun zıttı, ömrü uzun, amelleri kötü olandır. Ömrü uzun olmakla birlikte amelleri kötü olan da insanların en kötüsü oluyor. Ravi Abdullah bin Büsr kimdir? Ebu Safvan künyesiyle meşhur olan Abdullah radıyallahu anh iki kıbleye, Kudüs ve Kabe'ye yönelerek namaz kılanlardandır. Sahabe için farklı kategoriler oluyor. İşte iki kıbleye karşı namaz kılanlar ayrı bir kategori oluyor. Bunlar kıblenin değişmesinden önce Müslüman olanlar, hem Kudüs'e doğru namaz kılmış hem Kabe'ye doğru namaz kılmış olanlar. Ama e, ikinci sene, hicretin ikinci senesinden sonra Müslüman olanlar ise tek kıbleye namaz kılmış oluyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini onun başına koyup bu genç bir asır yaşar buyurmuştu. Abdullah bin Büsr için bu genç bir asır yaşar. Abdullah gerçekten yüz sene yaşadı. Alimlerimiz tabii ki bir e, hüküm çıkarırken, bir karar verirken hep ayetlere, hadislere bakıyor. Oradan ince manalar çıkarıyorlar. Karın kelimesi ne ifade eder? Asır kelimesi ne manaya gelir? Kaç yıllık bir süreyi içine alır diye tartışırken bu rivayeti dikkate almışlar alimlerimiz. Diyorlar ki Peygamber Efendimiz bir asır yaşar dedi. Bu sahabi yüz yıl yaşadı. Demek ki bir asır yüz yıllık bir vakittir diye bu tür ince işaretleri hep değerlendirmiş alimlerimiz. Kendisi, anası, babası ve kardeşi sahabi olan Abdullah, Resulullah Efendimiz'den elli hadis rivayet etmiştir. Humus'ta yüz yaşındayken Hicri doksan altı senesinde vefat etmiştir. Humus yöresinde en son vefat eden sahabidir radıyallahu anh. Ömür her birimizin dünya pazarında kalma süresidir. Onu takdir eden de Yüce Rabbimizdir. Ömrümüzü takdir eden. Bizim bu süreyi ne tayin etmede ne bilmede bir e, dahlimiz yoktur. Bilemeyiz de tayin de edemeyiz. Görüntü ne olursa olsun bu dünyadaki davranışların bir tek adı vardır. O da amel. Her birimiz hakkında tutulan zabıtların tümüne de amel defteri denilir. Yaptığımız bütün işler amel kelimesinin içine giriyor.
Karlılık, zararlılık, hayırlılık veya şerlik işte bu defterdeki kayıtlara göre tespit edilmektedir. Büyük küçük yapılan her türlü işler, iyi ameller, kötü ameller. Hadisimizde kar ve zararı ömür amel ilişkisi noktasından değerlendiriyor. En hayırlı, en karlı kimdir? Ömrü uzun, vakti uzun, amelleri de e, salih olan. Zira hadisin bir başka rivayetinde insanların en zararlısı da ömrü uzun, ameli kötü olandır ilavesi yer alıyor. Bu duruma göre asıl önem taşıyan amelin vasfıdır. Her insan yaşadığı müddetçe amel ediyor. Hareket ediyor devamlı ister istemez ama bunlar iyi mi kötü mü bunu kontrol etmek gerekiyor. Yani güzel mi yoksa kötü mü olduğu amellerin önem taşıyor. Ömrün uzunluğu kar ve zarar hesabında ikinci unsur. Öncelikle amel, sonra ömrün uzun veya kısa olması. Niyet de önemli faktör. İnsanın niyeti güzel olur. Güzel şeyler niyet eder. Ömrü yetmese bile onları yapmış gibi sevap kazanır. Aslında her birimiz uzun bir hayatı isteriz. Tuğlu ömür ile muammer olma duasına amin demeyecek olanımız yoktur. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Muammer eylesin sizleri dese herkes amin der. Zira ilgi duyduğumuz her şeyin farkına yaşarken varırız. Yaşamak kazanç fırsatının elde olması. Bu sebeple de bizi kendilerine bağlayanlar arasında uzun süre kalmak isteriz. Hem de bu işin bizim isteğimize bağlı olmadığını bile bile. Elimizdeki nimetler, evlatlarımız, yakınlarımız, sevdiklerimiz, onlarla uzun süre yaşamak ister insan. Hadisimiz uzunluğu istenen ömrün güzel amel ile değerlendirilmiş olması gerektiğini bize hatırlatıyor. Tamam, o zaman vakitli vaktimizi güzel amellerle değerlendirelim. Zira herkes ahiretteki hayatını bu dünyada hazırlamaktadır. Buradaki güzel ameller oradaki güzelliklerin çekirdekleridir. Ahiret dünyada kazanılıyor. Bu sebeple Peygamber Efendimiz bir başka hadisinde müminin ömrü uzarsa hayrı artar buyurmuştur. Müminin ömrü uzarsa hayrı daha da artar. Nitekim işte Efendimiz zamanında iki kardeş geliyor, Müslüman oluyor. Birisi şehit oluyor. Birisi bir yıl sonra normal şekilde vefat ediyor. Normal vefat edeni daha önce cennete girerken görüyorlar. Şaşırıyorlar, diyorlar ki şehitlik yüce bir makamının nasıl oldu böyle diye. Efendimiz'e sorduklarında diyor ki o bir sene içerisinde şu kadar namaz kılmadı mı, şu kadar oruç tutmadı mı, iyilikler, hasenat yapmadı mı, cihad etmedi mi, işte güzel niyetlerle ben de şehit olsam diye niyetler taşımadı mı?
Bütün bu ibadetlerle diyor tabii ki öne geçecek diyerek uzun ömürlü olmanın, yaşayarak hayırlı amellerle yaşamanın ne kadar e, ehemmiyetli olduğunu orada ifade etmiş oluyor. Amelin güzelliği öncelikle meşru olması, sonra da ihsan kalitesine sahip bulunması ile mümkün diyor. Yapılan iş önce İslam'a uygun, meşru, şeriata uygun olacak. Meşru kelimesi şeriata uygun demek. Şeriat kanun demek. Yani Allah'ın kanununa uygun. Bazı insanlar meşru kelimesini, meşruiyet kelimesini çok kullanırken şeriat kelimesinden ürküyor mesela, korkuyor. Şeriat deyince böyle öcü görmüş gibi olan insanlar var. Halbuki aynı kelime. Şeriat da kanun demek. Kanun Allah'ın kanunu işte. İnsanın kanununa mı uyacaksın, Allah'ın kanununa mı uyacaksın? Yani Allah'ın kanununa ters olmadığı müddetçe insanın kanununa da uyulur. Ama Allah'ın kanununa zıtsa o zaman ona uyulmaz. Önemli olan burada çatı, temel çatı, üst çatı Allah'a, Allah'ın emirlerine uygun olmaktır. İşte yapılan iş öncelikle Allah'ın rızasına uygun olacak. Sonra da ihsan kalitesine sahip olacak. Güzel olacak. Bu ise Müslümanca yaşama sorumluluğu ve mutluluğuna sahip çıkmak demektir. Böyle bir gayretle geçecek ömrün uzun olması elbette en büyük karlılık, karlılık ve saadettir. Bunun temini yani amelin güzelliğinin sağlanması hiç şüphesiz nefsin arzularına uyarak değil, onunla mücahede ederek mümkün olacaktır. Nefis böyle bir şey istemez. Nefse uyarsak amellerimiz güzel olmaz, salih olmaz, güzel amel bulamayız. Genelde günahlar, kötülükler olur. O halde yaşadığımız sürece nefisle mücadeleye devam etmek durumundayız. Hadis-i şerifin mesajı bizlere bu oluyor kıymetli dinleyenler. Sadece yalnız başına uzun yaşamak, yaşamış olmak bir fazilet değil. Uzun ömür yaşamak çok fazilet değil. Ömrün uzunluğuna amelin güzelliği eklenirse o zaman bir kıymet ifade ediyor. Hem ömrü uzun hem amelleri güzelse o zaman o insan hayırlı bir insan, kazançlı, karlı bir insan oluyor. Güzel amel sahibi olmak için mücadeleyi sürdürmek gerekir. Bütün bunları sağlayacak, elde etmemizi sağlayacak şey nedir? Mücahededir. O zaman mücahedeyi hiç unutmamak gerekir. Tasavvufta bu kavram üzerinde çoktur. Mücahede kavramı üzerinde. Demek ki insanın maneviyatı açısından, dini açısından bu kavram önemli bir kavram. Mücahede kavramı Müslüman için önem arz eden bir kavram kıymetli dinleyenler.